Selamünaleyküm, yayınıma hoş geldiniz. İşte Kazakistan'dan Kazakistan'ın Rusya'ya teslim edildiği gizli görüşme. İşte bu görüşmede şöyle bir başlık atmam gerekiyordu aslında. Yakalandılar. Görüşmenin içeriğine bakarsanız özellikle toplantı sonrası çıkışlara ve yüzdeki ifadelere her şeyi anlarsınız. Özellikle Putin artık Kazakistan'da Nazarbayev'i görmek istemediğini ve bundan sonraki Kazakistan'daki aktörünün Tokayev olduğunu ilan ediyor. Şimdi sizlere bir görüntü izleteceğim. Birçoğunuz gördünüz, görmeyenler de ibretle ve dikkatle izlesin aslında. Bildiğiniz üzere Rusya Kazakistan'ı işgale başlıyor ve buradaki görüşmede Kazakistanlı subayın yüzüne ve ifadelerine, Rusça konuşmasına gerçekten hem kızgınız hem şaşkınız. Ve Rus subay konuşurken kendi ülkesinde paryaya dönen bir Kazak askerin haline bakar mısınız? Yönünü Turan'dan, evet Bolşevi'ye, Moskova'ya, Sibirya'ya dikenlerin hali bu olsa gerek. Kazakistan'ın nüfusu niye az ona değineceğim. Ama lütfen şu görüntülerden ibret alalım.
Сил выполняют задачи по охране важных государственных, военных объектов и объектов социальной значимости. Выражаю признательность казахской стороне за оперативное решение вопросов размещения и обеспечения воинских контингентов всем необходимым. Организована отправка самолетами военно-транспортной авиации вэ ка эс России российских граждан, находящихся в Алмате в отпуске или у родственников, которые выразили желание выехать на территорию Российской Федерации.
Şimdi bu görüntülerde Kazak subayın psikolojisine bakıyorum. Yılgın, üzgün ve bitap. Düşünün, kendi ülkenizde siz otoriteyi sağlamamış oluyorsunuz ve on yıllar boyunca Rusya'nın işgalinde yaşamışsınız. Tabii ki Tokayev'in ve emirlerinin gerektiği şekilde, evet, hiç belki de günahı olmayan bu subay bu oluşumun içerisinde buluyor kendini. Şimdi tekrar Kazak subayın, evet Kazakistan'daki Türk kardeşimizin üzgünlüğüne bakın. Bu subay üzgün, bu subay üzgün, bu general üzgün. Üzülme, üzülme. Evet, Cumhurbaşkanı'nın Tokayev sizi böyle, evet, bir şekilde ters köşe yaptı. Her şey belli. Belki göstericilere pek direnmeyin, birkaç askeri de esir aldırtın emri verildi. Bunların hepsinin o görüntülerini tekrar ekrana getireceğiz. Ama Kazak subayının o, evet, Kazak Türk'ünün o halini şu anda lütfen iyi bakın. Lütfen iyi bakın.
Выехать на территорию Российской Федерации.
İçini çekişini gördünüz mü? Gördünüz mü? Üzüntüsünü gördünüz mü? Evet, diyeceksiniz birileriniz oraya oturmayaydı, Rusça konuşmayaydı. İşte bu subaya Rusça konuşacaksın diyenler, işte Rusların emrine burada Kazakistan'ın generallerini verenlere yazıklar olsun. Evet, general çok üzgün.
Выполнение задач подразделениями коллективных миротворческих сил будет продолжено до полной стабилизации обстановки.
Şimdi konuşan bu Boris'e gelince, ben Boris diyorum ona. Boris diyorum. Adı Boris değil ama Boris. Ey Boris, sen nerelerde görev yaptın biliyoruz. Suriye'de sivillerin katliamında ön planda bulundun. Çeçenistan Savaşı'nda bulunmuşsun. Daha düşük rütbelerde. Bunu da biliyoruz. Ukrayna Savaşı'nda ve Ukrayna'daki müdahalelerde bulundun. Yani sana yabancı değiliz. Ama konuşurken ülkenin sahibi gibi konuşma. Erken davranma. TÜRK Turan'ı bir şekilde Türk milleti sizleri bir gün topyekün birleşecek ve buradan uğurlayacak. Evet, onun moralli ve şımarık konuşmasına karşın Kazakistanlı subayın üzgün hali ortada. Rusça konuşması bile Tokayev'in Rusça konuşmasından dolayı bir emir verildiğini düşünüyoruz. Bakın.
Уважаемые коллеги, добрый день.
Bakın Rusça okuyor. Metni okuyor, metni.
Обстановка на территории Республики Казахстан стабилизируется на власти миротворческих сил Организации договора коллективной. Взятие под охрану наиболее важных высвободить, брошенной на борьбу. Казахстан продолжается проведение контртеррористической. Она будет продолжена до полного.
Şimdi istikrar sağlandı dedi değil mi? İstikrar sağlandı dediler. O zaman soruyorum size. Kazakistan'a neden Rusların askeri kargo uçaklarıyla binlerce asker taşınıyor? Bu bir işgal adımı değil midir? Bu bir işgal provası değil midir? Bu bir işgalin adı değil midir? Evet, bu bir işgaldir. Hiç kimse şu anda sokaklarda değil. Herhangi bir darbe ve herhangi bir taşkınlık, herhangi bir ülkeyi ele geçirme riski kalmamış. Bunu Kazakistan'daki yetkililer söyledi. E tamam da şimdi Rusların ne işi var burada? Bu bir piyestir, bu bir tiyatrodur, bu bir karşılıklı oyundur. Dışarıdan Amerika'nın müdahalesi var, şöyle müdahale var, böyle müdahale var diyerek aslında burada Rusya'nın işgal adımı başlatılmıştır.
Kazakistan'ın otuz yıllık özgürlüğü elinden alınmıştır. Kimse ülkenin her bölgesinin Rus askerlerince çevrelenmesi, yüklenmesi ve kuşatılmasına işgal değildir derse ben de ona bir kendine, evet bir kendine dikkat et, mantığın çalışmıyor demek zorunda kalırım. Evet, gördüğünüz karelerde Rusların ardı ardı kesilmeyen, ardı arkası kesilmeyen büyük bir kara gücünü ve özellikle birliklerini getirdiği görülüyor. Görüyor musunuz hareketleri? Görüyor musunuz hareketleri? Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Bakın tatbikat yapıyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Yani bunların kara gücü olsa ne yazar? Kara gücü olsa ne yazar? Evet bakın. Prova yapıyorlar. Bir olay var gibi. Evet, ağır mühimmatlar var. Elektronik harp silahları var. Hava savunma sistemleri var. Türk, Türkiye mi gelecek? Korkunuz nedir? Evet görün. Gerçekten Rusya'yı havadan durdurursak Rusya perişan edilecek bir ülke. Muhtemelen demin de dediğim gibi Nazarbayev'e artık kenara çekil, senin zamanın bitti dedikleri görüşmeyi tekrar ekranlarınıza getireceğim. Evet, dikkatle bakarsanız görüntüler gelecek. Şimdi görüntülere bakın. Gizli bir toplantı ve Bağımsız Devletler Topluluğu toplantısı. Saint Petersburg'da. Nazarbayev, evet, Lukashenko ile önden çıkıyor. Moralli olduğu söylenemez. Tedirgin, yüzünü gülümsemeyle atlatmaya çalışsa da Lukashenko, Putin'in özel kalemi olmuş Beyaz Rusya'nın, evet şu anki Rusya valisi diyelim artık, devlet başkanı demeyelim. Ön saftan jiplerine girdiler. Şimdi asıl iş azmettiricileri Tokayev ve Putin. Kazakistan'da artık muhatabım sensin Tokayev diyor ve birbirlerine jest yapıyorlar. Saint Petersburg'da yirmi yedi Aralık'ta gerçekleşen bu görüşme aslında her şeyin özeti gibi. İşte suçüstü yakalandılar derken bunları kastettik. İşte Türkiye'nin, Turan'ın ne kadar gerekli olduğunu, aylar öncesinden Kazakistan'da bir şeyler çevrileceğini, Ukrayna, Kafkasya ve Orta Asya'daki hareketlenmenin hız kazanacağını belirtmiştik. Yanılmadık. Şimdi sizlere şunu söylemek istiyorum. Tokayev artık Kazakistan'ı temsil etmiyor. Rus askerleri gitse bile artık bu yönetim Kazakistan'ı taşıyamaz. Turan yarın inşallah sürpriz kararlar alır. Bizim için lehimize.
Çünkü bilindik destek cümleleri bizi tatmin etmeyecek. Türk askerlerinin orada olması zaruriyet. Ama Ruslar ve Çin bakalım anlaştılar gibi bizler de nasıl adım atacağız? Çok zor bir paradoks. Orada çağrılan bir Rusya ama askeri anlamda çağrılmayan bir Türkiye'de Türkiye ne gibi adımlar atabilir? Özbekistan ve Tacikistan tehlikedeyken. İşte bu konulara değineceğiz. Hepinize sağlık ve esenlik diliyorum. Görüşmek üzere.